Bir şey bir...
Everybody entry. Don't eh, heal. Don't heal. Don't heal.
Ya siktir git Türkçe öğren ondan sonra gel konuş ya.
Yeah.
Abi neden kalbisini
Salak. Daha Türkçe bilmiyor.
Türkçe mi konuşayım kanka?
kırdın ki? Niye şimdi kalbisini kırdın o çocuğun?
Harbi niye kalbimi kırdın?
Sen, Sen daha Türkçe bilmiyorsun kanka.
Ben mi bilmiyorum.
Ama şimdi üzdün onu.
Evet.
Niye, niye çocuğun?
A'da alfabeyi say lan.
Niye heves? Hayır bak.
Özür dilerim. Alfabeyi say.
Bak.
Say.
A B C Z tamam mı? Bu bir. İkincisi.
A B C Z mi? Al, abi ben ya.
<laughs> Bak. Hayır o çocuk, o çocuk İngilizce konuşmaya çalıştı.
Lütfen çıkar.
Kendisini geliştiriyor. Sen niye kalbisini kırıyorsun? Niye hevesini kaçırtıyorsun? Neden? Heh?
Allah da benim belamı versin.
Spike'a
Özür diliyorum.
<laughs> Özür dileşin.
Özür dilerim senden. Özür dilerim.
Tamam. Barıştınız mı?
Affettin mi?
Barıştınız mı? Abi takmıyor lan çocuk. Çocuk taksana.
İyice dikkat.
Kalbisi kırılan.
Benden özür diler misin?
Özür dilerim kanka.
Aynen kalbim kırıldı. Özür dilemezsen alamazsın kalbimi.
Özür dilerim oğlum, daha ne yapayım?
E tamam o zaman.
Affettin mi?
Affettim.
Kaçın.
Bak.
Ne yaptın Phoenix? <laughs> Levent, Levent beni trollemek için. <laughs>
Ya adama o kadar laf yaparsan tabii troller. Adama salak dedim.
E, doksan sekiz e, Sage, elli beş Jet.
Levent. <laughs> Kapının önünde durmuş benim geçmemi engelliyor.
Şunları bir skin de görsünler hadi.
Bu musun sen?
Evet evet oyum.
Bunda bile değil.
Ay ne olur.
Hadi alırsınız hadi.
Ne olur. <laughs> Ya gel.
Nice.
<laughs>
Ay ne oluyor ne oluyor? Arkandan arkandan. <laughs>
Dur kalayım ya.
Ah, ah. E, orada bekleme Phoenix.
Ayakta kalan son.
Sana bir İngilizce konuşmamı ister misin gaza gelmek için?
Ya. Ya neden neden? Neden B'den beni vuruyorsun ya?
Sebebini söyleyeyim mi? Sen beni kaldırmadın.
You die.
You die mı? Okey.
Evet.
Okey.
<laughs>
Max İngilizce seviyorum.
<laughs>
You die.
Bari bana ver.
Bu oyun neden her spike her spike'a
Ay, yes I doesn't.
Bugün senin işte.
neden e, Stinger veriyor?
Bombardier. Dım dırırım dım dım.
B'deler.
Süpürge makinesinden duyamıyorum ki bir şey.
B'deler.
Reyna, what do you do?
What dedin gülüm?
<laughs>
Direnme.
Gülüm mü gerçekten adam?
Yerleştirildi.
You are handsome.
Lütfen vurmak istiyorum.
Ne görecekler? Bir düşman kaldı. Dolduruyorum. Görüş kısıtlanıyor.
Adamın çapraz atışı yapmış.
Otur otur koruyorum. Koruyorum aşkım koruyorum.
Ha bu deli midir?
Alırsın.
İşe yarayacağını mı sandınız?
Ha bu neçedir?
Pala varmış oğlum oyunda.
Bu yarının son turu.
Pala mı var?
Ha, Aa Levent gitti.
Levent.
Senin yüzünden. Çünkü kalbisini kırdın.
Ben kalbi...
Oo, teşekkür ederim.
Sen el alemi tanımadığın insanların şeyini şey yap.
Rica ederim, ne demek, YouTube'uma abone olursan bu kadar.
YouTube'una abone olursam e, şeyi verir misin hesabını?
Hayır, hayır.
Neden?
Bok veririm.
Böcek.
İşte öğren, öğren, öğren.
Körde vurmak şanstır. Canım.
Canım değilim bu arada da neyse.
Adam beni çükümden vurdu. Şey ne yapıyor Phoenix?
Lan vurma.
Reyna YouTube'un ne abone olayım?
Düşman kaldı.
Narpi.
Reyna YouTube'un ne?
Narpi. Narpi.
Kör ahmaklar. Dikkat dikkat. Ayakta kalan son oyuncu.
yüz otuz, yüz otuz.
Son otuz saniye.
Oğlum.
Bu Levent ha, ona göre konuş da. Çünkü kalbisini kırdın.
Levent bir tane vur.
Spike yerleştirildi.
Teşekkür ediyorum. Ama çocuğun F P S'i düşük lan.
Evet.
Bak.
Abi Valorant'ta kız olmak çok tehlikeli bir şey.
Kaç? Neden?
Oraya C ile duvarını kur.
Some Turkish problem.
Oğlum sağa doğru atsana lan.
Hemen git, git, git çöz, git çöz. E at önüne.
Abaza çok bizim e, toplumumuzda. E Spike otur.
Abaza değil de ağzımda sıçıyorlar ya. Küfürden.
<laughs> Oo, sana ne dediler lan Reyna? Eyvallah yaşadılar.
Evet öyleleri de var.
Tek tabanca.
Ah ulan.
Kanka. Üf.
Gördün mü?
Neyi gördün mü?
Ne yazdılar sana?
Taraf değiştiriliyor.
Ne yazdılar lan?
Bizi durdurursa hızlı.
Maşallah.
Abi shortine.
Seni başını sevdiği de ben olayım.
Shortine. Short.
Olur. Evlenelim mi Pala? Neredesin? Pala! Al beni.
<laughs> Al beni al.
<laughs>
Koca s***.
Al beni.
Şifacılarına kim şifa verecek?
<laughs> Kabul etti bak.
Bak bıyığı varmış onun.
Oğlum o, o pala değil.
Sa- sana canım kurban.
Oha! Ne oluyor lan?
Yerim seni.
İzdivaç programı gibi.
Aynen.
Koruyun beni.
Esra.
Ömrüm. Ömrüm.
Körü götünüze sokun.
Kurt bakışlım.
Harfi de hızlı çıktı he.
Biz de biliyoruz bu işi canım.
Biliyorsun. Canın değilim ama olsun.
Long var bir tane. Long var long.
Ha öldü. Öldü seninki bak.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gördün mü?
Bir düşman kaldı.
Helal lan Levent.
Ömrüm.
Levent vur onu.
Ah Levent'im.
Ah be oğlum. Aldın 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 aldın.
Helal helal. Patladı patladı.
Aldık.
Aldı.
Nice oğlum.
Phoenix aldı.
Düşmanınla göz göze gel. Daha iyi nişan.
Bakın bacım.
Judiger.
Burada ne var?
Judiger.
Döbermen. Gel bili bil. <laughs> Gel. <laughs> Bir de geliyor.
Pala.
<laughs> Hayır ya, bir şey deme.
Valla sen Narpi'yi alıp almayacağını bir daha düşün istersen.
Madem madem güneş. Söylemiyorum, vazgeçtim.
Söylemiyorum. Bence vazgeçmiştin.
Ya öldüm ya.
Ne?
Kızdım ama.
Bizi. Narpi.
Ne?
Adam bizi sikti.
Mal mısın?
Oha.
Evet, çünkü sikti.
Report, report.
İki tane headshot. Bak bunu da sikecek.
Tamam kanka da ni-, niye, niye küfür ediyorsun?
Bunu da sikecek.
Ayakta kalan son oyun.
Bak bunu da siker.
Reportlandım bu arada, haberin olsun.
Teşekkür ederim.
Ben bunu muteleyeceğim.
Ay ben.
Ay ne oluyor, ne oluyor?
Tertemiz.
Report yedim.
Son sayı.
Levent mi acaba bana istek atan ya? Dur bakacağım. Değil.
Ömrüm. Kurt bakışlım. Aslan gelelim. <laughs>
Çekilin yolumdan. Gözlerini kapatalım. Ne görecekler?
Vay salak chat vay.
Bir düşman kaldı.
Aferin oğlum.
Ultim hazır.
Nerede?
Gel bir bebe. Be be be.
Son otuz saniye. Ayakta kalan son.
Ay.
Vurmadı lan o beni. Vurmadı ki. Nasıl öldüm ben?
Eli sattın.
Ya ben onu vurmadım. Ya o da beni vurmadı.
İşte vurmadın, doğru söylüyorsun, vuramadın.
Tek tabanca. Savunucular kazandı.
Olsun. Canım karım.
<laughs> Korun diyor.
<laughs>
Ne ara lan?
Abi adam.
Kardeş sen de var ya, harbiden yedik koca hürmüz gibisin ya.
Ya hay adam arıyormuş zaten. Hani arıyormuş.
Harbiden.
<laughs> Denk gelmişim.
Aramıyorum.